İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, nasılsınız?
İyi akşamlar. İyiyiz arkadaşlar. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi akşamlar.
Aşağı fırsat bulup dışarıya çıktınız, <laughs> yemek
Nasılsınız?
Evet.
yediniz.
Evet, teşekkür ederiz.
İyiyiz size de.
Arkadaşlarımızla birlikte güzel yemek yedik.
Çok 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 çok.
Siz nasılsınız?
Bebekler nasıl efendim?
İyiler çok şükür.
<laughs>
İyiler, büyüyorlar, büyüyorlar.
Tekrar ekranlara dönme projesi gibi ve beraber dönme gibi haberler var efendim. Nedir? Var mı bir gelişme? Görecek miyiz sizler ekranlarda?
Evet, yani okumaya başladım ben de senaryoları. İnşallah. Şu an söyleyeceğim bir şey yok ama inşallah önümüzdeki dönemde güzel haberler veririm size.
Nasıl bir proje, nasıl bir karakter? Beraber mi olacaksınız?
Olgunlaşsın, olgunlaşsın haberiniz oluyor. Yok, bir teker teker dönelim, beraber de olur inşallah.
Birlik çünkü öyle de <laughs>
<laughs> Teker teker dönelim. Tamamdır arkadaşlar.
Tamam, görüşürüz.
ev haberlerinde
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
vardı taşınıyorsunuz diye.
Teşekkür ederiz. Çok mersi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoşçakalın.
Peki var mıdır efendim bir gelişme ev haberiyle ilgili?
Bildiğiniz gibi.
Henüz taşınmadınız değil mi?
Kolay gelsin.